Aa. Ananı sikeyim.
Abi. Aa.
Öldüler mi? Allah'ım ne olur ölmemiş olsun.
Tamam, topladı.
Senin kullanacağın helikopterin pervanesini sikeyim Uğur.
Topladı topladı.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun abi şehir için.
Umarım hayırlısı olur kardeşim.
Emniyet kemerini bağlayın. Dedim bağlayın diye. Bağladınız değil mi?
Bağladık da nasıl bir yere soktun bizi, nasıl çıkacağız buradan amına koyayım?
Allah aşkına ya.
Gözlerim kaydı da ondan dedim zaten bağlayın.
Barbaros. Barbaros. Allah Allah.
Oğlum, oğlum Osman abi. Osman abi.
Osman abi.
Abim.
Mert.
Abi kusura bakma.
Mert. beş metre önümde, arkamda, sağımda, solumda bir daha olma abisi.
Bir anda görmedim abi, kusura bakma.
Mert sus.
Biraz.
Bir düşman kaldı.
Tünelde sonuncu. Bravo be abi sana.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
Lavuk bıçaklayacak diye eli verdi biliyor musun? Oyuna gel kankacığım.
Geldiler, girdiler, giriyorlar.
Haydi yardım.
O nasıl oldu ya? <laughs>
İçeride kaldım. <laughs>
Bir dakika kardeşim, hangisi ona bakıyorum.
Bir düşman kaldı. Görevin daha bitmedi.
Amına koyayım. Onu da yağladı, beni de ya.